Herkese selam, yepyeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda lepisteslerle alakalı güncel gelişmeler olacak. Lepisteslerimizin bir tanesi çok güzel bir şekilde hamile, yakında yavrularını verecektir. Yavruları verecek evet, ama yavruları maalesef şu anda bulunduğu tankta verirse tüm lepistesler onun yavrularını yiyecekler. O yüzden onu oradan direkt almamız gerekiyor. Onu oradan alacağız. Bu görmüş olduğunuz akvaryuma aktaracağım. Bu akvaryum çok fazla bitkili olduğu için yavrular güzel bir şekilde saklanabileceklerdir. Zaten tek lepistes de kendisi olacağı için burada yavrular bir şekilde saklanıp on tanesi yense otuz tanesi hayatta kalsa bizim işimizi görür diye düşünüyorum.
Aynen aynen. Aynen.
Bu arada Endlerler o kadar yavru vermiyor arkadaşlar. Bu lepistes değil, Endler aslında. Yanlış söylüyorum ben, kusura bakmayın. E, alalım, belki yirmi tane, belki otuz tane falan yavrumuz kurtulursa dediğim gibi benim işimi görecekler. Şimdi o entlerimizi, yani o dolu olan entlerimizi buraya alacağız. Hemen gelin işe koyalım. O dişimiz şurada arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Ha, şu an parmağımın ucunda. O dişi bayağı bir şişmiş. Karnının altından da çıkıntı oluşmuş zaten. Yani birkaç güne yavru verir. Akvaryumdan hemen böyle az bir şey su aldık. Biraz daha alacağım gerçi. O balığı yakalayalım hemen. Hızlı bir şekilde yakalamam gerekiyor. Yoksa yakalayamam. Bu arada şu dişler genç ama bunlar da sanki dolu gibi ya. Bunlar yavru verir mi vermez mi bilmiyorum. Vermez gibi duruyorlar çünkü gerçekten çok ufaklar. Ama sanki onlardan da bazılarının karnı dolu. Neyse dursunlar onlar şimdilik. Bu kap bir kere dolsun. Ardından ben bunu boşaltacağım. Bir kere daha dolduracağım. Yani aşılayarak dolduracağım. Ondan sonra artık tekrardan kayda girerim. Sizce bu balık gerçekten dolu mu? Yoksa ben yalandan tribe mi girdim? Bana dolu gibi geliyor. Şimdi bir bekleyeceğiz bunu büyük akvaryuma alıp. İnşallah doluysa da burada kendi yavrularını yemez diye düşünüyorum. Yani sürekli inceleyeceğim ben, akvaryumun üstüne falan bakacağım. Eğer yavru atarsa zaten mutlaka görürüz onu. Hemen şimdi aşılamamıza başlayalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar balığımız aşılanıyor. Balık aşılandıktan sonra tekrar devam edeceğim. Bu kap bir kere dolsun, boşaltacağım. Tekrar doldurup ardından sizlerle tekrar beraber olacağız. Evet arkadaşlar, hayvancağız maalesef can korkusuyla mı artık neyleyse şurada aşılama devam ederken atlamış. Ben de gitmiştim içeriye. Birazcık böyle bir işlerim vardı. Geldiğimde şu yerdeydi. Allah'tan daha yeni atlamış olması gerekiyor muhtemelen. İnşallah bir hastalığa falan bulaşmaz. Dediğim gibi yeni atlamış olduğunu düşünüyorum. Çünkü yaşıyor yani. Hiçbir sağlık problemi yok. Zaten yerden alırken de çırpınıyordu. Neyse. Ulan öldü sandım var ya, çok korktum ya bir anda. Ee, İnşallah burada sağlıklı bir şekilde yaşamaya devam edecektir. Yavrularını zaten sapasağlam alalım. Ondan sonra geri kendi akvaryumuna, yani ait olduğu yere alacağız onu. yüz litrelik akvaryuma. Buradan da yavruları alacağım bu arada. Bu yavruları burada bırakmayacağım arkadaşlar. Yavrular burada yeterli besini alamıyorlar. Serratus tankını biraz boylandırıp ardından gene lepisteslerin anaçların yanına atacağız onları. Yenmeyecek kıvama getirdikten sonra. Şimdi şu dişimizi gelin şuraya alalım. Artık rahat bir şekilde bunu buraya almak istiyorum. Diğer günlerde tekrar videoya devam edeceğiz. Ulan beni çok korkuttun ya. Vallahi çok korkuttun beni. Gel bakalım buraya şimdi.
Bak gene atlama. Yoksa parkeyi boylarsın. Hayvan bayağı da şişmiş ya kenarlarından. Şöyle karnı bayağı bir şiş yani. Şimdi daha fazla stres sokmuyorum, zaten çok stresli. Ölü doğum falan filan yapar. Nereye gitti o bu arada? Direkt bakın zemine çöktü hayvan. O kadar korkmuş ki yerdeyken ölüm korkusu muhtemelen sardı onu. Ama inşallah bir sıkıntı olmayacak. Birkaç saat sonra kendine gelecektir zaten. Şimdi bu akvaryum ışığı da kapanacak. Daha konforda hissedecek kendini. İnşallah buradan da atlamaya çalışmaz diyeceğim. Atlamaz herhalde ya. Burada atlayacağı herhangi bir sıkıntı yok. Kendini güvende hissedecektir. E zaten bir önceki akvaryum bu aslında. Normalde buradaydı lepisesler biliyorsunuz. Adapte sorunu yaşamayacaktır. Evet arkadaşlar, burada kesiyorum. Dediğim gibi balık biraz kendine gelmesi lazım. Bakın zaten ufaktan kendine gelmeye başladı. Neredeyim ben havaları. Allah'tan bunu erken fark ettik. Yoksa gidiyordu hayvan. Neyse şimdilik burada kesiyorum. Diğer günler devam edeceğiz. Günler sonra, hatta aylar sonra, yok ay olmadı ya, aylar olmadı ama yaklaşık bir ay falan oldu arkadaşlar ve bir aydır ben burada yavru bekliyorum. Aslında bir balığın <laughs> bekliyorum. <laughs> Abi hayvan doğurmuyor. Ne yaptıysam doğura, doğurtamadım yani, doğurmuyor. Kısır mıdır nedir anlamadım. Gelin akvaryuma geçelim. Şimdi arkadaşlar ben akvaryumda birkaç değişiklik yaptım. Çok ince göstermek istemiyorum akvaryumu. Onların videosu gelecek, yolda onlar. Şimdi balıktan biraz bahsedeceğim. Şimdi bu dişimiz doğurmuyordu. Yani döllenmemişti diye düşündüm en son. Yanına bir tane erkek attım. Yaklaşık iki haftadır falan bu erkek burada. Bunlar beraber yaşıyorlar burada. Sürekli böyle çiftleşme eylemi falan filan gerçekleşiyor. Dölleme oluyor muhtemelen. Ama arkadaşlar gel gör ki e, yaklaşık bir hafta sonra işte erkeği attım. üç haftadır falan beraberler. Bir ay oldu arkadaşlar. Yani bir aydır, anladın mı? Bir aydır yavru vermez misin ya? Bir aydır yavru yok arkadaşlar. Şu akvaryumu her yerine bakıyorum. Cıncık mıncık her yerine yani. Her yerini inceliyorum ama maalesef hani maalesef yavru yok. Şu akvaryumda yavru yok. İnanamazsınız. Şimdi diyeceksiniz ki belki yavrularını yemiştir. Ben de ondan şüpheleniyordum ama yavruları yiyebileceği pozisyon yok. Yani şu akvaryumun üstüne bakar mısınız? Saz yapraklarından mikralara. Efendim şöyle bir alttan bir daha göstereyim bakın. Hani burada yavru yeme olasılığı biraz düşük. Hani yese bile, tamam mı? Yese bile iki tanesini üç tanesi yedi diyelim. Abi hepsini mi yedi ya? Hani bir tane bile yok. Hani bakın sürekli bak şu anda mesela sürekli bir çiftleşme eylemi, sürekli bir hani e, macera diyelim. Ama gel gör ki sadece bununla kalıyor bu. E, devam gelmiyor. Yani bir türlü devamı olmadı. Yavru alamadık ama bu videoda alamadıysak da ileriki videolarda illaki alacağız. Şimdi ben bunun yanına bir tane daha erkek ekleyeceğim. Burada iki erkek olacak. Dişiyi darlayacaklar abi. Yapacak bir şey yok. Dişi darlanacak burada. Ee, burada yavru alana kadar bunlarla uğraşacağız. Niye yavru vermiyorsun kardeşim? Derdin ne senin? He? Niye üremiyorsun oğlum? Balık lazım bana ya. Yetmiyor kardeşim, sayınız az. Üretmek istiyorum. Koloni haline getirmek istiyorum. Şu anda çok fazla bir miktar olmadığı için bundan yavru almak istiyorum ama gel gör ki hanımefendi bize yavru vermemekte ısrarlı. Yanına erkek de attık. Erkekte iş olmaya da bilir aslında. Ben şimdi erkeğe de hani güvenmiyorum biraz. Bu erkek Taner abinin verdiği erkeklerden. iki tane olgun erkek vermişti bana. Yaşlandı mı ne olduysa artık abi olmuyor yani. Yani bir türlü ya erkekte iş yok ya da dişide iş yok. İkisinden birinde iş yok. Hatta şey düşünüyorum. Benim o elimdeki dişiler de büyüdü. Aslında diyorum ki hani dişileri erkekleri buraya atayım.
Çiftleşsinler dursunlar burada. İlla ki bir tanesi yavru verecek. Onu da bir deneyebiliriz aslında ya. Aynen. O da şimdi aklıma geldi ya konuşurken. Neyse, onun dışında akvaryum gene mükemmel olmaya devam ediyor. Buraya gübrelerini falan filan girmeye başladık zaten, devam ediyoruz. Yani farklı bir sistem daha gelecek buraya yakın zamanda. Çok yakında. Hani bayağı yakın. İnşallah çok profesyonel bir şekilde bitki üretimine başlayacağız. Yani aşırı profesyonel olacak. Neyse. Onların videolarında onlardan bahsedeceğiz zaten fazla fazla. Şu an şu dişimize fokusuz. Yani maalesef buna fokusuz. Kardeşim sen niye doğurmuyorsun ya? Gözünü sevdiğim ya. Şimdi buraya bir tane erkek atalım. Bir tane de erkek atacağız. Yani şu anda burada iki erkek bir dişi olacak bunlar. Bakalım iki erkek muhtemelen artık döllemeyi güzel yaparlar ve burada artık yavru almaya başlarız diye düşünüyorum. Şu dişiden bir kere yavru alsam o yavruları da büyütme aşamaları falan filan çok güzel videolar gelecek de işte yavru vermiyor. Şimdi gelin Posta Tavşan Salyangoz akvaryumuna, yani balıklarımızın hepsinin olduğu akvaryuma geçelim. Oradan güzel bir erkek yakalayalım. Ya kardeşim bu akvaryumun üstü de her yeri su mercimeği, bu ne ya? Oğlum bu ne ya? Ben buraya su mercimeklerini attım ki salyangozlar, hani burada elma salyangozları, tavşan salyangozları falan filan burada beslensinler. Su mercimeklerini yiyor onlar ama tüketemiyorlar arkadaşlar. Çok fazla su mercimeği var. Hani büyük akvaryumda da üredikçe buraya atmaya devam ediyorum. Ha, bir tane de karides geldi baksana. Şimdi bunu var ya, Blood Mary'lerin tankına atsak yanlışlıkla orası patlar. Şu bir tane seleksiyon karides kolonilerimizin olduğu Blood Mary veya Sarı Ateş karides akvaryumuna kaçsın. Bütün koloni yalan olur. Yani bütün hepsi yalan olur. O yüzden ona çok dikkat ediyoruz. Özellikle yavru falan bile olsa büyüdüğü zaman direkt çiftleştiği anda otuz tane yavru veriyor arkadaşlar. kırk tane, otuz tane, elli tane yavru veriyor bunlar. Çok büyük sıkıntı. Ondan da bir dipnot geçelim. Şimdi erkeğimizi yakalayalım. Evet, erkeklerimiz burada. Aslan parçaları. Şimdi en büyüğünü, en haşvetlisini alacağız. Tek de alırız inşallah. Evet, aldık. Burada arkadaşlar bakın. Muhtemelen bu erkek iş yapar ya. O diğerinde iş yok ama bu yapacak ya. Ben güveniyorum buna. Atla bakalım. Tamam. Şu diğer karidesi de buradan alalım. Gel oğlum buraya. Şimdi bu erkeğimizi aşılayacağız, maşılayacağız. Bunda var ya bir sürü işimiz var aslında. Şöyle biraz süzdük. Suyu az bir miktar bıraktık. Şimdi aşılama işlemimize geçelim. Evet, erkeğimiz biraz sabırsız. Şimdi onu hemen hızlı bir şekilde aşılayıp olması gereken yere alacağız. Olması gereken yere alacağız onu. Evet, şöyle şu an çok fazla su gidiyor. Şöyle hafif kıstım. Bakalım. Böyle damla damla çok daha iyi olacak. Şimdi burada aşılansın. Sonra tekrar sizlerle olacağız. Evet, aşılamamız tamamlandı. Bir kere dolması yeterli kabın. Bir kere doldu zaten. Daha fazla beklemeyeceğim. Beklememin bir anlamı yok. Çünkü zaten akvaryumlarımın hepsi hemen hemen aynı sularla, aynı su değerlerinde. Sadece bunun, bu erkeğin geldiği akvaryum bir tık daha sıcak olduğu için bir kere doldurduk, ne olur ne olmaz diye aşılama yaptık. Normalde aşılama yapmasak da çok bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şimdi erkeğimizi böyle hassas bir şekilde alıyoruz. Ama kaçmaya çalışma, ama kaçmaya çalışma istersen. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi normalde iki elimi kullanabilsem ben bunu çok kolay bir şekilde alacağım da.
Evet. Şöyle netliyor mu? İçeride. Kobra gibi desenleri var. Zaten kobra şeyi de oradan geliyor. Attık. Hı, şurada. Şimdi kendine gelince dişiyi kovalamaya başlayacak bu da. Nerede o? Hı, burada. Burada kendine gelmesini bekleyeceğiz. Kendine geldikten sonra zaten otomatikman dişiye saldıracak. Bu erkek bu diğer erkeğe göre, yani şuna göre bir tık daha olgun duruyor. Yani bir tık daha büyük duruyor. Muhtemelen bu biraz daha icraatlidir bundan. İnşallah öyledir. Öyle olur. Ulan hayvanları ayırdık. Hayvanlar herhalde çiftleşmeyi unuttu. Böyle bir şey yok ya. Yavru vermiyor dişimiz bize. Yani çok saçma. Aşırı saçma. Ama inşallah yavru alacağız. Dualarınızı da bekliyorum. Bu arada bir tek endlerlerden ben yavru beklemiyorum. Hani birkaç türüm var <laughs> yavru beklediğim. Hepsinden inşallah yavru almak istiyorum. Evet, çok ilginç bir olay oldu şu an az önce. Balıkları gözlemliyordum öyle. Canlı yem vermiştim Microfex. O kurtları yerken bunlar, ben de onları inceliyordum. Bir tanesinin karnı çıkıntılı olmuş. Yani doğuma yakın demek bu. Yani bu dışkı salgıladığı yerden, ya dışkı yaptığı yerden tüpçük gibi bir şey böyle dışarıya doğru çıkıyor. Dışarıya çıkmıyor da yani orası birazcık böyle, nasıl anlatsam ya. Çıkıntılı oluyor. Neyse vesselam. Bir tanesi öyle olmuştu. Ve karnını incelediğimde de yavruların gözleri gözüküyor. Hani göz mü bilmiyorum ama şu balıktı bakın. Şu an burada toplu halde durdukları için çok net bir şekilde size gösteremeyeceğim ama az sonra bunu buradan aldığımda anlayacaksınız. Şu balık arkadaşlar bakın şu var ya. Karnı da bir tık büyümüş yani. Şu an burada bu yavrularını salsa muhtemelen moliler anında yiyecekler onun yavrularını. O yüzden ya üç tane beş tane yavru vereceğini düşünüyorum. Yani çok fazla bir yavru vermez. Burada bu arada nasıl hamile kalmış, nasıl yumurta tutmuş ben hiçbir şey anlamadım. Yani Allah'ın bir takdir ilahisi diyelim. Şimdi gelin arkadaşlar ben onu yakalayayım. Bakın şurada bu balık sıkıntılı gördüğünüz üzere yavrularında gözleri gözüküyor. Çok garip bir şekilde. Göz mü anlamadım ama parlıyor yani bir şeyler içinde. Yani muhtemelen yavrulardır diye düşünüyorum artık. Onu alacağız. Dediğim gibi burada neyle çiftleşti, neyle eşleşti bilmiyorum ama daha önce bir eşleşme olduğu söz konusu ortada yani açık. Yapacak bir şey yok. Şimdi onu alayım ben buradan. Evet, neredesin, neredesin, neredesin? Şöyle bir bakıyorum. Evet gördüm arkadaşlar. Şu balık. Hop aldık. Balığımız bu. Netliyor mu size? İnşallah net gösteriyordur. Yavruları var belli. Yani belli, bundan yavru alacağız. Bir tane de karides girdi içeriye. Balığı yakaladık. Karnı çok dolu bu arada ya. Baksanıza üstten baktığın zaman belli oluyor mu bilmiyorum ama belli yani, anladın mı? Hamile. Şüpheli. İnşallah hamiledir. Orada yavru beklerken bundan yavru alırsam biraz komik olur aslında. Neyse. Bunu nereye alacağım biliyor musunuz? Sarı ateş karideslerin akvaryumunu alacağım. Sebebini de orada anlatacağım şimdi.
Burada aşılama işlemine başladık. Kap bir kere dolduktan sonra balığımızı direkt şu akvaryuma aktaracağız. Yani sarı kızlarımızın durduğu o güzel akvaryuma, mos dolu akvaryuma aktaracağım. Neden buraya aktarıyorum da büyük akvaryuma aktarmıyorum, ondan bahsedeyim. Arkadaşlar büyük akvaryumda biliyorsunuz ki şu anda iki tane erkek, bir tane de dişi endlerlerimiz var. Bu endlerler bu balığın yavrularını yiyebilirler hızlı bir şekilde. O yüzden yani üç tane balık nüfusu var. Burada hiç balık yok. Şu an bu akvaryumda sıfır balık. Yani buraya da çok güveniyorum o konuda. Yani burada bir yem olma muhabbeti olmayacaktır. Yerse gene anneleri yiyecek ama diğer balıklar yiyemeyecek. Burada da yiyebileceğini zannetmiyorum. Çünkü ortam gerçekten çok fazla moslu. Muhtemelen yavrular aşağılarda saklanacaklardır. Dediğim gibi zaten gözlemleyeceğim. Her gün gözetleyeceğim. Doğurduğunu görür görmez bu dişimizi buradan alacağız. O şekilde şimdi balığımız aşılansın. Ben tekrardan balığımızı buraya aktaracağım. Ve videomuzu da artık ufak ufak sonlandıracağım. Dediğim gibi aşılama tamamlansın. Geliyorum. Evet, kimlerden medet umuyoruz? Kimler hamile kalıyor? Kimler yavrulayacak pozisyona geliyor? Yani gördüğünüz üzere Allah'ın dediği oluyor her türlü. Ben oradaki balık yavru tutsun diye, yumurta tutsun diye iki tane erkek attım yanına. Erkekler şu an bu arada çok çılgın şekilde kovalamaya devam ediyorlar. Ama gel gör ki erkeğin olmadığı bir ortamda hamile kalmış bu balık. Karnı da epey bir şişmiş. Yani bugün yarın bu yavrularını dökecektir. Artık bunu burada bekleteceğiz. En kısa zamanda da dökmesini istiyorum. Burada hiçbir zarar görmez bu. Aksine zarar verir. Muhtemelen şuradaki şu karides yavrularını falan avlayacaktır ama yapacak hiçbir şey yok. Protein. Bu arada sarı karideslerimiz de efsaneler be. Efsane olmaya devam ediyorlar. Kolonimiz büyümeye devam ediyor burada. Evet, videomuzu burada ufak ufak sonlandıralım. İnşallah bu balığımız ilerleyen videolarda göreceğiniz üzere yavrularını verecektir. Ben çok eminim bundan yavru tuttuğuna bunun. Yani yavruların gözleri ufak ufak gözüktüğüne göre göz mü değil mi ondan da tam emin değilim ama parlıyor bir şeyler karnında. İnşallah burada yavruları varsa eğer yavrularını çıkaracaktır. Yemeden alabilirsek. Her gün gözetleyeceğim. Her gün bakacağım buraya. Birazcık bakmamız gerekiyor. Takip etmemiz gerekiyor. Yavruları aldıktan sonra da zaten bunların her şeyini kayda alacağım ben. Merak etmeyin. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu burada sonlandırayım. Dikkat edin kendinize. Herkese keyifli hobiler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.